Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kulunç, vücudun özellikle sırt ve omuz bölgelerinde hissedilen kas gerginliği ve ağrıyı ifade eder. Bu durum kasların kasılması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlık olup genellikle stres, kötü duruş, aşırı efor veya uzun süre hareketsiz kalma gibi nedenlerle meydana gelir. Kulunç günlük aktiviteleri zorlaştırabilir ve kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Kulunç ağrısını hafifletmek ve gidermek için aşağıdaki yöntemler uygulanabilir. Sıcak ve soğuk kompres. Sıcak ve soğuk kompres uygulamaları kasların gevşemesine ve ağrının azalmasına yardımcı olabilir. İlk kırk sekiz saat boyunca soğuk kompres uygulanması, sonrasında ise sıcak kompres kullanılması önerilir. Masaj, profesyonel bir masaj terapisti tarafından yapılan masaj, kasların gevşemesine ve dolaşımın artmasına yardımcı olabilir. Evde kendiniz de hafif masaj yapabilirsiniz. Egzersiz ve germe. Düzenli egzersiz ve germe hareketleri kasların güçlenmesine ve esnekliğin artmasına katkı sağlar. Özellikle yoga ve pilates gibi aktiviteler kulunç ağrılarına iyi gelebilir. Duruş düzeltme. Günlük yaşamda doğru duruşa dikkat etmek, uzun süreli oturma veya ayakta kalma durumlarında ergonomik pozisyonlar kullanmak önemlidir. Rahatlama teknikleri, stresi azaltmak için meditasyon, derin nefes alma egzersizleri ve diğer rahatlama teknikleri kullanılabilir. İlaçlar. Doktorun önerisiyle ağrı kesici veya kas gevşetici ilaçlar kullanılabilir. Ancak ilaç kullanımında mutlaka uzman tavsiyesi alınmalıdır. Fizik tedavi, kronik veya şiddetli kulunç ağrıları için fizik tedavi yöntemleri uygulanabilir. Uzman bir fizyoterapist tarafından planlanan tedavi programları ağrının kalıcı olarak giderilmesine yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.